Suyumuz bitti, su geliyor. Sağ olsunlar, su verecekler bize. Kalabalık olunca su çabuk bitiyor. Bu aynı zamanda burada çevrelerde yangın çıkarsa vesaire yangın söndürme için de atlayıp gidiyorlar sağ olsunlar. Bu son yangınlardan sonra bunlar çok kullanışlı oldu. Evet, Charlie'nin Meleklerinde bir sahne vardı böyle. Charlie'nin Meleklerinde de şey sahnesinde en son böyle Charlie'yi avlamak istiyorlar yani orada. Adam karavanda takılıyor. Ondan sonra bir anda karşıdan uçak şeyden helikopterden füze geliyor. Vusk. <laughs> Sanki ona benzetti be. Ne yapıyorsun gönlümün efendisi? Gürültüden başka. Evet arkadaşlar. Esas da karavancılık öyle şey bir şey değil yani. Herkesin olabileceği bir şey değil. Bu huzuru, bu sessizliği herkes sevmiyor. Yani herkes bu kadar sakinliğe hazır değil vücut olarak. Beyin olarak da hazır değiller. Ondan dolayı her zaman bu kadar insanın istekli olmuyor. Bugün üçüncü gün. Biz gene çok aynı yerdeyiz. Yani geçen videoda da paylaştığım aynı yerdeyiz. Burası geçen de anlatmıştım. İzmir Çeşme arasında Urla'da, Urla Demircili koyundayız ki burası çok eski karavancılarca bilinen bir yer. Sessiz sakin bir yer. Günlük olarak kişi başı karavanla konakladığınız zaman 80 TL ücret alıyorlar. Karşılığında ne veriyorlar? Suyunuz traktörle geliyor. Ondan sonra suyunuzu alıyorsunuz.
Elektrik isterseniz ileride, yani deniz kenarında değil ama ağaçların altında elektrik var. Benim bulunduğum koyun tam karşısında ücretsiz olan bir koy var. Ama o koyun bir handikapı denizin çok taşlı denizi girdiğinizde ve ben çok taşlı denizi sevmiyorum açıkçası. Ondan dolayı burayı daha çok tercih ediyorum. Bir de buradaki işletme sahipleriyle iyi anlaştık, konuştuk. Sağ olsunlar, her konuda da yardımcı oldu. Şu anda biz varız koyda. Tekneler geliyor. Çok sakin bir koy olduğu için tekneler gece kalıyor, konaklıyor ve devam ediyorlar yollarına. Demircili koyu İzmir'e 67 kilometre. İzmir'den gelmek isterseniz arabayla. Urla'ya da 17 kilometre uzaklıkta bir yer. Buradan ara yollardan Seferihisar tarafında diğer güzel plajlara da bağlanabiliyorsunuz. Azmak var. Bunun iki koy yanında. Azmak'a gidebilirsiniz. Demircili koyu arkadaşlar aynı zamanda içinde bir Melengeç plajını da barındırıyor. Melengeç diye de çok biliniyor. Orası bir özel işletme ve bu özel işletmede arkadaşlar istediğiniz gibi faydalanabiliyorsunuz. Yani sadece arabanıza gelip buraya gelebilirsiniz, kalabilirsiniz, kamp atabilirsiniz çadırlarla. İzmir'den buraya kadar gelen bütün yollar asfalt ve çok düzgün yollar. Öyle asla hani çukurdur vesaire eski tip bir şey yok. Uzun zaman önce burası bu Demircili köy statüsündeydi ama daha sonra şu andaki statü haline aldı. Melengeç plajında ismini Melengeç'i nereden alıyor derseniz nereden çıkmış? Bu içerisinde, plajın içerisinde melengeç ağaçları var. Bu ağaç o bölgede. Dolayısıyla bu ağaçtan alıyor ismini Melengeç plajı, Melengeç. Hemen yanımızda bir bununla ilgili de bir işletme var. Yani benim bulunduğum mülkün yanında da bir işletme var ki orası Melengeç plajını tabelalarını takip ederseniz İzmir tarafından gelirken Demircili köyünü geçtikten sonra buraya ulaşabiliyorsunuz. O işletmenin özellikle olduğu bölgede de gene bu melengeç ağaçlarından fazlalıkla görebiliyorsunuz. Evet, soğuk bir Eylül gününden herkese merhaba. Arkamda oynayanlar arkadaşlarımız eğlencelerine eğlence katıyorlardı. Bakalım ben bayılmadan suya girebilecek miyim? O zaman ben kendimi şey yapıyorum ya. Harcıyorum. Suyu da bayağı soğuk. Atlayalım. Hazır. 1, 2, 3, 5.
Lara'nın tek derdi topa vurmak.
Evet evet.
Hani karşı karşıya önemli.
İkinci yok.
Top geldi bu.
Kampı ta oraya taşıdık. Deniz burada. Biz ta oradayız. Biz biraz alan değiştirdik. Değil mi güzel? Elektrikle ilgili yeterince güneş ışığından aküyü dolduramadık. Onun için bulunduğumuz alanda elektrik olan bir bölge var. Oraya geldik. Önce artık bakacağız. Ateş yakacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bol bol tenis oynadılar.
Denedik.
Denediler. Tenis oynamayı denediler. İstediler. Çok istediler ama şey olamadı. Ama güzeldi. Bence keyifliydi.
Çok.
Şimdi akşam muhabbeti. Haydi. Nerede kalmıştık? Evet, pencere sohbetlerine hoş geldiniz. Nerede daha çok çekim?
Pratiğini çekmiyorsun. Ya bir şey yapmamış oldum.
Boşaltma gitti evet. Onu yolda boşalttım, bitti gitti.
Tamam, orada market yok mu boşaltırken?
Nerede ya?
Yolda.
İlerideki mi diyorsun? İlerideki dükkan kapalı. Orada.
Ya suyun yok yani bir dirhem. Sıçtı.
Allah'tan şu anda video çekiyor yoksa güzel bir açıklama yapacaktım.
Niye canım katlarsın?
Katlamadım. Deyip ver. Deyip diye yapabiliyorsun.
Bir diye.
Yaprak aldım geldim oradan.
Az önce yaptığım espriyi duydun mu canım?
Aa, yıldızım düştü. Yıldızım kaymış.
Bu çok yapmacık oldu. Hiç beğenmedim.
Olmadı. Ben yapamadım. Dün işte koptu bu.
Ben yapsam daha iyiydi. Nasıl koptuğunu anlatmak ister misin arkadaşlara?
<laughs> Hayır.
Nasıl yıldızını kopardığını, o yıldızın ne olduğunu anlat önce.
Bu yıldız şey, dış böyle süsümüz, aydınlatmamız, gittim gıda çarşısından özel aldım geldim.
Bir tane değildi tabii onlar.
İçeride duruyor canım. Koydum, tamir ettirebiliriz belki.
Böyle seri şeklinde olduğunu söyle de.
2 saat aradım, aradım, aradım. Çok da içime sinerek aldığım <laughs> yıldızlı aydınlatmam ve süsüm. Kapının oralara takmıştım. Şuralara taktım.
Hı.
Tam böyle yukarı kaldırdım. Tam oradan çıkarken dengem kayboldu. Böyle düşüyor gibi oldum. Kapıya tutunayım dedim. Kapının otomatiğine bir koydum.
Bir şey diyeceğim.
Horç söktü hepsini.
Sonra arkadaşlara kapının otomatiğini bir gösterir misin? Nasıl elinin kayıp oraya gireceğini merak ediyorum.
Hayır, oraya tutunayım derken böyle bir anda o geldi elime.
Sonra göster ama bak insanlar merak eder. Yani o <laughs> bir şey diyeceğim bak. Düşerken şimdi bir dakika bunu canlandırmam gerekiyor. Şimdi bir insan düşerken <laughs>
Onu nasıl kapattı be?
Evet, kamerayı çevirsene o tarafa.
nasıl da geliyor? Ay dur.
Hayır, öyle değil ya. Bir dakika dur. Çevir kamerayı, anlatacağım.
<laughs>
Şöyleydi mevzu.
Ya şimdi bu böyle, tamam mı? Ben şuraya bunu takmaya çalışıyordum. Tamam mı?
Tamam.
Böyle takarken bir anda bir şey oldu. Şuradan şunu çektim.
<laughs> Ya ben ne zannediyorum?
Bak böyle çekince bu böyle gelmeye başladı.
Ben ne zannediyorum?
O şeyi kopardı.
Şurayı çektin.
Hayır canım.
Diyorum ki bu düşerken neden burayı böyle çekebilir yani?
Hayır, içeridekini otomatik kapı çarpar bir can, haberin olsun.
<laughs> Senin yıldızlarını kaydırdı otomatik kapı.
Fena gitti. Ama çok içime sinmişti var ya, çok üzüldüm ya.
Dikemedim.
Yani çok böyle isteyerek almıştım. Neyse belki tamir Ne?
Lara görünmemek mi istiyorsun anlamadım. Lara görünmesin mi?
Görünsün ya, görünsün. Makyajsız daha güzel olur. Lara Adana'dan gelen misafirimiz. Bir diğer misafirimiz içeride <laughs> uyumak durumunda şu anda.
Uyuyor.
Sen hiç markete girdin mi Lara'yla?
Ya gördüm ya o videoyu.
Abi gerçekten ya.
İzlememe gerek yok.
Gerçekten ya.
Yeşil şort alacaktım. Yani giremedim. Fırsatım olmadı gerçekten. Yeşil şort alan ilk aboneye.
<laughs>
Bizden bir günlük karavan tatili.
Haydi bakalım.
Bir şey yapmam.
Devam. Ya altındaki sandalyenin demiri çıktı şu an, çok mutsuzum ya.
Demir çıktı bana girdi.
Nasıl?
Arkadaşlar siz siz olun, kampta, kamp yerlerinde lütfen ucuz sandalye almayın. Yani paradan kıyacağınız şeyler zevkleriniz olmasın.
Şuraya linki bırakıyorum.
<laughs> Şu anda Bircan'ın kalitesiz sandalyesinde oturuyorum. Paraya kıyıp alamadığı, cimrilik yaptığı.
Lütfen. Masası benim evimde. Neden aldığımı arkadaşlar tahmin eder.
Şöyle rengi bırakayım.
3 tane büyük var zaten. Daha ne olsun? 3 büyük.
3, 3, 3 harfliler. Sana zoom yaparım ha.
Makyajı da ya.
Sana yaparım. Sana tekrar yaparım. Bakın içeride uyuyanı göstereyim. Şurada bir yaklaşayım. Bakın, bakın, bakın. Bu kadar girebiliyorum. Yasaklı bölge.
Yeşillerimin hepsini mi aldın?
Pembeyi de ekledim 4 tane.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Biz bayağı bir gezdik, bayağı bir şeyler yaptık. Eğlendik, güzel de vakit geçirdik. Şimdi artık başka hikayelere devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.